Merhaba arkadaşlar, bugün size tığ işi bayan yelek, çeyizlik yelek de denebilir. Bayan yelek modeli yapımını göstereceğim. Fıstıklı zincir modeli arkadaşlar. Bir üyemiz göndermişti resmini yapmam için. Çok hoş bir model. Ben lif ipiyle yaptım arkadaşlar. Lif ipini kesinlikle önermiyorum. Bu tarz e, angora tarzı iplerle yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. E, nasıl yapacaksınız siz kendinize yelek yapmak için arkadaşlar? İlk önce E, mutlaka yeleğiniz vardır. Onu ön, ön deşi boyutunca zincir çekin arkadaşlar. Nasıl? E, şimdi iki sıra trabzan gittim ben. Siz üç sıra gidin arkadaşlar. Şimdi şey de göstereceğim. iki zincir çekiyorum başlamayı. Bakın e, bir kutucuk, yani bir kutucuk dört tane trabzan oluyor. Yani iki kenarlar bir de yan oluyor arkadaşlar. Şimdi beş zincir çektim. Buraya battım arkadaşlar. İlk başlarken üçüncüye battım. iki zincir çekiyorum. Bakın bir, iki, üçüncüye batıyorum. Onun için siz hani trabzanları hani ayarlarken kutucuklara üçlü trabzan, üç trabzan, bir kutucuk diye ayarlayın. En son bir tane fazla yapacaksınız arkadaşlar. Ya da iki tane fazla yapın. Ee, hani şey olmasın, denk düşmeyebilir. Öyle bakın. iki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü kutu, ıı, trabzana batıyorum. iki zincir, üçüncü trabzana batıyorum. iki zincir, böyle. Siz lastik yerini yaparken üç sıra trabzan gidin ya da dört de gidebilirsiniz. Ee, benim arkadaşlar e, Ören Hanım isminde Facebook sayfam var. Orada yeleklerin bitmişleri, hani çoğu o yeleklerin, yani yüzde doksan diyeyim, bitmişleri var. Oraya bakabilirsiniz. Hani yaka kol kesimini merak edenler arkadaşlar, orada kaldım yapamıyorum diyenler. Sayayım. üç, altı, dokuz, on. Bakın hiç hesaplamadım. Sadece o dediğim gibi üç trabzan mantığıyla yaptım. Hani on bir tane kutucuk olmasını istediğim için tam denk geldi arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Yani üç trabzan bir kutucuk, bir tane de fazla yapayım. Yaptım yani. iki tane de fazla yapabilirsiniz. Ama bir tane trabzanı fazla yaparsanız denk düşer arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? üç, dört, beş zincir çektim, döndüm arkadaşlar. Bir trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Başına bir defa dolayıp böyle iki defa da çektiğim direkt diyeyim. Hani bazıları trabzan anlamıyor. bir, iki zincir başına sardım.
Ee, şimdi ne yapıyorum? Buraya arkadaşlar iki zincir çektikten sonra fıstık yapacağım. bir, iki, üç ve dört. Dörtlü yapıyorum. İsterseniz beşli yapınca da arkadaşlar çok kalın duruyor. Zincir çektikten sonra bir, iki zincir çektim. Buraya değil arkadaşlar. Buraya batıyorum. Yanlış yapmayayım. üç de çekebiliriz aslında. Bu ip ince geldi. üç çektim. Bu yanlarda üç çekelim olmazsa. Sonra bir, iki zincir çekiyorum. Böyle iki zincir çekiyorum arkadaşlar. üç çekeyim. E, fıstık yapacağım ya. Onun için bakın bir, iki, üç ve dörtlü fıstık yaptım. Kapattım. Yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Buraya değil arkadaşlar. Buraya fıstık yapmıştım. O buraya araya. Burada dibi olmuş oldu. Bir sonraki trabzana battım. Anladınız mı? Ben <laughs> konuşmaktan belki anlayamamıştırsınız. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. bir, iki zincir çektim. Karşı trabzan tepesine battım. iki zincir. Köşeye battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum arkadaşlar. Tepesine döndüm. Tepesine trabzan yaptım. iki zincir. Böyle ikinci kutucuğumu da yaptım. bir, iki, üç zincir çekeyim. Ne yapıyorum arkadaşlar? Benim bir tane örgü şişim vardı. Onu kaybettim. Onu bulayım. Evet, gördüğünüz gibi örgü, e, patik şişi arkadaşlar. üç buçuk numara. Hani numarası fark etmez. Şöyle şunu yandan batacağım için arkadaşlar. Şöyle ortasını buluyorum. Hani bununla bulayım ki kolay olsun. Şöyle görebilir misiniz bilmiyorum ama şöyle şu şekilde arkadaşlar. Sonra tığımı elime alıyorum. Hani İlkinde böyle yapıyorum. Hani ikincide ya üçü, e, ilk buna batarken yapıyorum. Üçüncü, dördüncü sırada gerek kalmıyor. O yüzden hani zor anlamayın. Bakın buraya fıstık yapıyorum. Bu boşluk yaptım tam ortasına arkadaşlar. Bir, iki, geniş yapıyorum. üç, göründü mü? Dörtlü fıstık yapıyorum arkadaşlar. Şöyle şişimi geç çıkardım ve fıstığı kapattım arkadaşlar. Sonra kapattıktan sonra bir, iki, üç zincir çektim.
Bu karşıya trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Karşı trabzana battım. bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı işlem arkadaşlar. Şimdi alıyorum. Böyle. Hani yapılabilir. Eğer eliniz yatkınsa hemen ilkinde de yapabilirsiniz. Ben hani göstereyim dedim, hani zorluk çekmeyin diye. Böyle tam ortasına geçiriyorum arkadaşlar. Düşün. Bakın arkada da var. Önde de var. Yani yarısı bir tarafta kalıyor. Yarısı bir tarafta. Tığımı aradan geçirip oraya fıstık yapacağım. Bir. Görünüyor mu? Aradan geçirip şöyle şişin yardımıyla hani onu oradan geçirebilirim diye. Üç, dört. Çıkardım. Çıkardıktan sonra kapatıyorum fıstığımı. Sonra bir, iki, üç zincir çektim. Gördüğünüz gibi başına sardım. Bu karşıdaki trabzan tepesine bir defa dolayıp iki defa da çektim. Trabzan yapıyorum. Bakın ikincisinde yaptım. İki zincir, karşıya battım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle göstereyim. Böyle oldu. Döndüm. Trabzan yaptım. bir, iki zincir. Bir trabzan yaptım. Şimdi tersindeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi ne yapıyorum bakın. Tam ortasını buluyorum böyle. Görül, görüldü galiba. Böyle ortası oldu arkadaşlar şu şekilde. Böyle buraya fıstık yapıyorum. bir, iki, üç. Çok farklı ve güzel bir model. Severek yaparsınız. Hem de kolay arkadaşlar. üç zincir çektim, karşıya battım. Yani bu burası hani üç kutucuk oluyor. Gördüğünüz gibi altta üç tane olduğu için burası da üç kutucuk oluyor. Bir fıstık, iki tane de yanda kutucuk olmuş oldu. iki zincir çektim. Bir tane kutucuk yaptım. Yani başı trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi yine aynı işlem arkadaşlar. Böyle ortadan batınca Gördüğünüz gibi önden böyle, biz arkadan yaptığımız için bir, iki, üç ve dört topladım. bir, iki, üç zincir çektim. Buraya batıyorum arkadaşlar. Hemen yandaki trabzanın tepesine battım. iki zincir çektim. Bir karşıdaki trabzanın tepesine bir, iki zincir çektim. Bir karşıya battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın oluşuyor modelimiz. beş zincir çekip döndüm. Trabzan yaptım. bir, iki, bir tane daha trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın arkadaşlar yine ortayı bulacağım. Böyle kolay oluyor hani. Gördüğünüz gibi bakın görünüyor. Oraya fıstık yapacağım. bir, iki, üç ve dört. Topladım, kapattım. bir, iki, üç zincir. Buraya trabzan yapıyorum. İpim de gelmiyor, nasıl yapıyor? bir, iki zincir. Karşıya battım. bir, iki, üç. Evde de misafir var. Onları odaya kilitledim. Kilitlemedim de yani. <laughs> Ee, şimdi yine aynı işlem arkadaşlar. Bakın. Çok yoğun istekleriniz var. İnşallah yetişebiliyorum. Hani e, bazılarınız hani hani unuttun diye yazabilirsiniz. Çünkü e, yüzlerce mesaj geliyor. üç zincir çektim. Hani acilse böyle bazıları işte parayla yapıyorlar. Hani abla çıkaramadım modeli. Yapar mısın diyorlar. Hani onlar acil. Acil olarak onları tutuyorum. Hani diğerlerinde hani hamileyim, e, doğuma yetiştirmem lazım diyenler de var arkadaşlar içinizde. Onları da acil tutuyorum. Hani unutuyorsam hani hakkınızı helal edin, kusura bakmayın. Tekrar yazın lütfen. Eldiven lif istemişti bir üyemiz, acil abla ne olur diye. Onu da yapıyorum. Birazdan göstereyim onu. İnşallah bugün de onu da çekerim. Bir sorun çıkmazsa Allah'tan. Bakın. Çok güzel. Çok beğendim bu modeli ben. Fırsatım olsa inanın hani yakasını, kol kesimini mutlaka yaparım. Hem de çok güzeller. Kullanırdım çeşit çeşit de inşallah. E, ileride hani size baya bir modellerimiz artsın artık. E, fazla yapacağım model kalmayınca bunları tamamen yapmayı düşünüyorum. Benim kameranın şarjı bitecek. Hemen onu takayım, kusura bakmayın.
Lafa daldım, size göstermedim. iki, iki, iki tane kutucuk yaptım. üç zincir. Böyle arkadan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle çevirince görünüyor. bir, iki, üç ve dört. Topladım. bir, iki, üç bu ipi. üç zincir çektim. Bakın karşıya batıyorum. iki zincir trabzan yaptım. Direkt yaptım. Trabzan direkt. Yani bir, iki, üç. O kadar yoğunum ki ismini unutuyorum bazen. Neydi bunun ismi? Ee, bakın gördüğünüz gibi arası görünüyor şöyle. Oraya fıstık yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Topladım. Modelimiz çıktı aslında arkadaşlar. Ben uzatıyorum galiba biraz. bir, iki, üç. bir, buraya üç değil iki zincir çekecektim. Kusura bakmayın. bir, iki, böyle zincirin ortasına battım. Dönüşler beş tane, söylediğim gibi yan tarafa da hani e, böyle e, trabzan yap yaparsınız. Hani siz kendinize yelek yapmak isterseniz arkadaşlar, modelimiz böyle çok hoş bir model. Gösterişli. Hem de basit. Hani bir ön döşe kaç tane böyle zincir gider? beş ya da altı tane gider arkadaşlar. Bir nasıl, nasıl diyeyim, kırk kırk iki beden birine beş ya da altı şöyle şu kadar şöyle olur. Yan trabzan. Bu döş ne diyeyim, koltuk altına hani yapmaya gerek yok çünkü dikilecek. Öyle e, mutlaka bu modellerden var arkadaşlar. Ben bazen yorgunluktan hani unutuyorum. Ören Hanım Facebook sayfama koyacağım inşallah bitmiş hallerini. Yapan hani benim el işi grubum da var. Oradan e, yapıp da hani bitirdim bakın diyenlerin hani Allah, Allah razı olsun onların hani yaka kol kesimlerini e, yakına alıp paylaşacağım inşallah. Oradan bakabilirsiniz. Facebook adresim yok diyenlere ise ben e, videonun altına yorum kısmına e, kopyalar yapıştırırım. Orayı tıklayıp da bakabilirsiniz. Bana sorun mutlaka. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, Ören Hanım YouTube sayfama abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ee, videolarımı beğenip yorum yapıp paylaşırsanız da mutlu olurum. Allah razı olsun. Sizi çok seviyorum. İyi günler dilerim.